Bir ilmiye sınıfı vardır. Yani kadı, müderris, müftü yetiştirilmesi. Bu konuda maalesef bir kaynaşma, bir fringe yani saçaklanma olamamıştır. Çünkü Rumeli'den ve Anadolu'dan ve Kırım'dan oluşan Osmanlı uleması, bu üç kaynaktan oluşan, Bosnalılar da intibak ediyorlar.
Çoğu devşirme oldu.
Osmanlı uleması arasına bazı unsurları alamamıştır. İstanbul Ruhusu almak için bir umumi imtihan vardı, bakalorya gibi. Sizin nerede?
Ruus nedir?
İstanbul Ruhusu yani diploması, belgesi diyelim.
Ne demek? Hı.
Bunu alabilmek için, tayin belgesi almak için, e, akseptans pardon diyebiliriz ona.
Oraya söyle. Ben biliyorum onu.
Evet, yani böyle bir şey.
Erhan'a söyle.
E, bunu alabilmek için bir umumi imtihandan geçiyorsun. Şimdi medreselerimizde bir teşkilat vardı. Yani işte sahn-ı seman, iptidai dahil, iptidai hariç falan filan çıkıyor da Süleymaniye'ye kadar değil. Bunların hepsine devam etmek zorunda değilsin. İcazeti açıktan alabilirsin imtihanla. Fakat neticede İstanbul Ruhusu almak için bir imtihana giriyorsun. Yazılı ve sözlü. Bunun şartları ağır.
Evet.
Buradan geçmeyen adam ne müderris olur, ne kadı olabilir, ne müftü olabilir. Yani ifta, kaza ve tedris görevlerine tayin edilemez. Sureti katiyede. Ve burada çok açık bir şey, o ulema sadece bilginize değil, kullandığınız Türkçe'ye, konuştuğunuz Türkçe'ye, edebi bir şiveye falan çok dikkat ediyor.
Hem sözlü hem yazılı.
Yani yazılı. Yani bugünkü e, memleketimizin belki bazı bölgelerinin bile şansı yoktu bunu kazanmak için. Arabistan ulemasıyla sürekli bir didişme olduğu anlaşılıyor. Berikiler bizimkilerin Arapçasıyla alay ediyorlar. İşte şöyle telaffuz ettin, yok bilmem ne dedim falan.
Onlar da bizim Türk.
Bizimkiler onlarla pis Arap diye mutlaka itişiyorlar. Çünkü kavmi necibi Arap çok resmi bir ifadedir aslında. Ve bu iki yola ayrılmış. Osmanlı dehası derhal Arabistan silkini ayırmış. Abdülkerim Rafık'ın böyle bir makalesi vardır. Memuriyette ise Arapların intibakı geç oldu ve bu on dokuzuncu yüzyılda Abdülhamit Han'ın dehasıdır. Suriye ve Filistin memurlarını sistemin içine almak. Alınmayan nedir? Ordu.
Hmm.
Ordunun içinde Türklüğe hep dikkat edildi. Hatta şöyle vesikalar var. Arabistan ordusunda hem cinslik arttığından, yani koetnisite arttığından Anadolu'dan Türk uşağı sevki diye nefere ve çavuşa kadar kontrol var. E bundan dolayı e, maalesef imparatorluk parçalandığı zaman askerliğe pek kabiliyeti olmayan bir sınıf çıktı. Benzer bir durum bizim Türk Cumhuriyetleri için de geçerli.
Hmm.
Çok azında Türk subay vardı.
Türkler gidince
Mesela Kazan Tatarlar arasında var.
Hmm.
Çünkü onlar intibak etti Sovyet sistemine. İşte ne bileyim Çeçenlerin Cahar Dudayev'i vardı, hava generali falan ama genelde baktık ki o cengaver Türklerin Çar devrinin aksine, Çar devrinde çok asker ve subay vardı orduda Müslümanlardan. Hatta sık sık değil mi evraka rastlıyoruz. Müslüman generalin hacca gidişi için müsaade falan
İzin.
Sizin şeyler, sizin siz, senin ailen.
istihsal isteniyor. Tabii mesela benim büyük sülalemden tabii var hep böyle askerler.
Şuinski hanedanı yani.
Herkes var yani. Olabiliyor. Hususi alaylar var mesela. Kırımlıların alayı var Çariçe'nin şeyinde ona şey yapılmış bağlı.
Asalet verdiği Türk boyları.
Tabii yani olabiliyor.
İşte.
Bunun üzerinde durmayalım şimdi.
Niye?
e, Araplardan bahsediyoruz çünkü.
Lüzum yok. Araplardan bahsediyoruz.
Çok affedersin, bir müsaade eder misin?
Kavmi Necibi Türk'ten değil, kavmi Necibi Arap.
Rus imtihanından bahsettin ya.
Evet.
Bir fıkra geldi aklıma.
Nedir o?
Rus imtihanı efendim, yani doktora gibi bir şey aslında ama. Evet, hocanın dediği gibi çok zor bir imtihan.
Bakalorya diyelim.
Ee, bir,
Yani Türkçe kitabet, Farsça bilmem ne, Arapça kitabet mutlaka lazım.
evet, evet.
Bir mesele soruluyor, cevap yazacaksınız.
Ha.
Meseleyi halledeceksiniz ama öyle olur olmaz diye değil tabii. Yani gerekçesiyle bir fetva vereceksiniz. Sonra da sözlüğe geçiliyor ve ben eminim ki o sözlüde şeyh şiveden falan çaktırıverirler adam.
Ha.
Hiç şakası yok yani.
Şimdi imtihanda mümeyizler oturmuşlar. Sarıklı hoca kadı imtihanı. Ve duhadaki demiş, vav nedir demiş.
Hı.
Surenin başındaki vav. E, iki çeşitli malum genelde vav harfi, vav-ı atıfa, vav-ı kasem. Yani yemin vavı ve atıf ve hatırlatma vavı.
Hı.
Çocuk bakmış bakmış, vav-ı atıfa demiş. Aferin oğlum maşallah demiş, tam numero demiş, çık demiş.
Ha.
Çocuğu çıkartmış, mümeyizler, aman efendi hazretleri demişler. O vav-ı kasem, ya duaya andolsun ki.
Ha.
Niye şey yaptın demişler. Yahu demiş. Bundan demiş otuz sene önce bunun babası olacak herif girmiş imtihana demiş.
<laughs>
Aynı soruyu sormuştum demiş.
Orada vallahi.
Ve duhada vav yoktu demişler. Yok demişti demiş.
Bu işe bak.
Hiç olmazsa bu herif demiş olduğunu kabul ediyor demiş.
<laughs> Çok iyi.
Evet.
Yani o da işte artık bir şey. Şimdi tabii bu bir e, boşluk yarattı. Mesela Glab Paşa Filistin Ürdün ordusu için diyor ki adamlara askerlik öğretmek için önce sinirlenmeyi, saldırganlığı öğretmem lazım diyor. Çünkü efendi herifler. Kızmıyor kafaları, bizim millet gibi hemen bıçağa tabancaya saldırmıyor. İkincisi mesela Suriye'de bin dokuz yüz yirmide Fransızlar bir okul kurdular. Askeri okul. Ve bu askeri okul Suriye'yi böldü.
Evet.
Yani şeyi teşvik ettiler vazgeçilmez olarak. Yani bunu planlı veya plansız yapıyorlar. Yani şey komplo teorisi üretiyoruz ya, ona lüzum yok. Adamlarda hastalık olarak vardır bu Batı zihniyetinde. Hemen böyle işte diyor, o Nusayri diyor, o Hristiyan diyor, bu Sünni diyor, bu Dürzi diyor.
Divide and rule.
Hemen Hristiyan zaten oraya kendisi
Ne diyor?
Böl yönet.
giremiyor. Böl yönet zihniyeti olmasa bile adam hemen buna gidiyor. Yani kafası başka şeye çalışmıyor. Çok önemli. Roma İmparatorluk zihniyetinde, hatta Rus zihniyetinde, İran zihniyetinde böyle bir bölücülük yoktur başta. Yani bakar işte sen iyisin, o tembel falan, böyle gider iş.